Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Danone suprix açıyoruz. Bu arada ben de bir şey fark ediyor musunuz? Bugün biz yirmi dokuz Ekim olduğu için gösteri yaptık. Bakın taş taktırdım. Çok güzel oldu. Buradan da bakın. Bir dakika, nerede? Burada. Ha bakın. Çok güzel değil mi ya? Saçımda da kurdale var. Şimdi kurdaleyi göstereceğim. Sinek var. Öldürsem mi acaba? Ben bir sineği öldürüp öldüremedim arkadaşlar. Ama saçıma bakın. Gördünüz mü saçımı tekrar? Çok güzel. Umarım görmüşsünüzdür. Ben video sonunda size tekrar gösteririm. Neyse, bugün de mutfakta çekiyorum. Hiç mutfakta çektiğim oldu mu? Olmamıştır. Neyse ben hemen açıyorum. Bu arada ben ne istiyorum biliyor musunuz? Bende bu hepsi var ama bir tek bende şey e, bu ve bu ve bu e, Rapunzel yok. Bu, bunun adını bilmiyorum. Bunun adını bilmiyorum. Ne onu da bilmiyorum yani. Açalım. Annem aç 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 diye tutturdu. Ben de zaten açmak taraftarıydım. Açıyoruz. Rüyasında beni arıyormuş. Küçüğüz ve bunu biliyorsun. Bir dakika, video açmam lazım. Video.
Bana bak Nurda. Sana son kere söylüyorum. Bu çocuk bugün okula gidecek. Bu kadar. Manyak.
Duymadınız değil mi? Bir dakika, ben videoyu açıp geliyorum. Açtım ben videoyu, şu an izliyorum. Neyse. Çok heyecanlıyım. Umarım.
Bakalım rezil mi olacak yoksa rüsva mı olacak? Çok yakıştı. Ben bayıldım. Ben de bayıldım.
Haydi bakalım, işler şimdi başlıyor.
Çok merak ettim. <gasps> Bir dakika, mikser abi seni çekemiyorum.
Rapunzel çıkacak belli bu.
Ben doğurdum ben.
Rapunzel çıkacak belli.
Herkese merhabalar arkadaşlar, günaydın. Bugün yirmi dört saat hafta sonu vlog çekiyoruz.
Ne çıktı?
Gözlerime ne olmuş böyle ya?
Allah için.
Baloncuk gibi olmuş, şişmiş. Akşam kaçta uyudum? on iki buçukta falan uyudum. Saat şu an on. Çok uyumuşum. O yüzden şişmiş. Bu kadar uyumaya alışık değilim. Şimdi Linoş Hanım'ı da uyandıralım bakalım.
Oha, araba çıktı. Bakın bana şey arabası çıktı.
Yani şurada var ya, ayağımın
Şu mavi karakter var ya ya Elsa'ya benzeyen şu.
babası var.
Bunun arabası çıktı bana. Oha, çok güzel.
Ya anneciğim biraz düzgün yat ne olur, Bıraktığım yerde bulayım bir günde ya.
Aşk olun.
Arkadaşlar buraya taşındığımız ilk hafta Lina bugün benimle yattı.
Oyuncağı çok iyi.
Koliler falan yeni yeni açılıyor ya, daha tam ev yerleşmiş bir şekilde yerlerde halı falan yok.
Ben bayıldım. Yoğurdumu sonra açacağım.
Böyle açılmış kağıt parçaları var.
Başka bir gün açacağım.
Gece o kadar yorulduk ki artık onları toplamadan yattığımız bir gece.
Ben bunu dondurma yapacağım.
Gece hışırtılı bir şekilde bir ses duydum.
Ben bunu dondurma yapacağım. Ee, başka bir gün hafta sonu.
Diye bir kalktım yüreğim ağzımda.
Hafta sonu olur ya bence.
Bir baktım Lina yanımda yok, yerde.
Hafta sonu da video açacağım. Bence bu hafta sonuna kadar rüsva olur ben.
Bir çocuk kocaman yataktan yere nasıl düşebilir koca kız?
Rüsva. Bence bu donar.
Nasıl yapabiliyorsun? Söz ver bir daha düşmeyeceğine.
Ama söz verince de olmuyor ki yani. Düşersem ne yapacağım?
Bugün ne yapıyoruz
Oyuncağına ben bayıldım. Oyuncağı çok güzel. Yani aynısı çıkmadığı için sevindim yani.
Evet arkadaşlar, bir akrabamızın nikahı olacak.
Hayatım neden böyle değişik çıkıyor?
Ben de öyle çıkıyorum ya, bana bakmayın arkadaşlar sabah.
Bir dakika.
Kırtasiyeden.
Geldim arkadaşlar.
Aa, yarışmalarım gelmiş. Lina'nın tiyatro oyunları. Kumanda ise ayrı pıpır.
Videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Aa, pekler.
Beni de takip edin.
Ayrı pıpır muhtemelen erkek olacak. Ya da konu üstünden dönüyor, bilmiyorum.
Ha. Bu arada fark ettiniz mi?
Yani ne Ben iki tane oyun
Benim ekran e, fotoğrafım şeydi, mor bir dairenin içinde E'ydi ya. E, artık değiştirdim. Cicik ve penguen oldu, gördünüz mü?
Saçıma başıma bak, kahvaltı bile yapmadım.
Neyse o zaman nerede kalmıştım? Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Annemle vedalaşıyorum. Hadi
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar Lina